Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Battle Royale'de yeni gelen silahlar veya işte yeni gelen bir şeyler varsa onlarla oynayıp win almaya çalışacağız. Şimdiden videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Yorumlara yazın. Bayağıdır yorumlarda da bir şeyler yok. Yani istediğiniz bir challenge içeriği varsa onu da yazabilirsiniz. İlla bir şey olacak diye bir şey yok. Ya kameram olsa birkaç bir şey düşünüyorum da yani videonun arasına falan sokuşturmak <laughs> lazım bazı şeyleri. Öyle düşünün. Haydi bakalım. Piston istasyonuna inelim ya. Öyle canım istedi. Bir piston istasyonuna inelim bakalım. Bu arada siz de görün. Otobüs şoförüne teşekkür etmeyi unutmayalım. Burası niye altın şeklinde yanıyor ya? Bunu algılayamadım. Bir merak ettim, gireceğim. Yani ben bugün normalde, yani siz bugün dedim, bir gün öncesinin şeyiyle video çektim. Yani video çektim demeyeyim, canlı yayında oynadım. Çok değişik şeyler getirmişler yani ben de hala şoktayım ya. Şu an bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ondan dolayı böyle indim. Bakın görüyorsunuz. Hemen bir tane indirdim. Birisi daha indi. Geç. Geç. Olur, bu işimize yarayabilir.
Şimdi şununla şey yaptık da dediğim gibi. Bu mu lan yoksa? Benim veri günlüğü al dediğim. Hemen mavi gazozumuzu da gömelim. Neyimiz var? Medkitimizi alalım. Bu pompalıyı bırakmamız lazım bizim bir an evvel. Evet. Pratik yırtık. Görmüş olduğunuz üzere. Bir pratik yırtık daha geldi. Hadi. Aa, çıkmıyor. Harbiden çıkmıyor. Tutunmuyor şu anda. Jack Sparrow'un bile elleri kayabiliyormuş. Jack abi bunu yapan bize neler yapmaz. Oh. Son anda. Şu silahlar aslında yeni olan, en son bunlar geldiydi. Başka geldi mi hatırlamıyorum. O miniler de varmış. Miniler alalım biz. Gördüğünüz gibi çöplük bilmem nesi var. Yani öyle düşünün. Değişik. Yani kullanımları zordur diye düşünüyorum da. Yani yırtık çok şey değil arkadaşlar. Yani bayağı bildiğiniz bulunduğunuz yerde nerede olursanız olun yırtık oluşturuyor. Yani kaçmanıza yarar. Ama bu çöplük şey <laughs> bir efsane ya. Bir tanesini hatta kullanmak istiyorum. Siz de görün diye. Yani kullanacağım yani o derece. Şurada yapılı bir yer lazım bize sadece.
Ha, bu taraftan geçemeyiz. Böyle dolanacağız mecburen. Hatta yırtığı görün ya. Bu sayede. Eviniz olduğunuz yerden yırtık oluşturuyor. Bu çöplük de, yani çöplük yırtığı dediğimiz şeyde şöyle atıyorum, kendiniz görün. Böyle değişik bir şey. Aha, Destroy portalı açıldı. İşte görüyorsunuz, hem görev geçiyoruz hem de ayrıca var mı yeni bir şey? Yani ben bulamamışımdır diye söyledim. Böyle bombardıman geliyor. Bana doğru gel. Beyin yok öyle değil. Acaba çıkabilir miyim o şekilde? Ben ona doğru gidiyorum ama. Deneyelim. Aa yok. O kadar şeyde değilmişiz. Ne yapalım? Madem o kadar yüksek değiliz. O bizden daha yüksekti. Sıkıntı. Yani oyuna gelen güncellemeyi de görün böylece.
Allah, Darth Vader almış bu. Hocam Darth Vader aldıysa sıkıntı. Hıy. Evet, bize musallat oldu birisini bulduk şu anda. Hocam burası kesilmiyor. Test edildi. Nasıl öldün lan? <laughs> Bir dakika, ne? Allah mı kaydı? Tam araba çarptı, daha yere inmeden öldü. İnanılmaz. Ay. Neyse arkadaşlar, zaten gelen güncelleme 3 aşağı 5 yukarı bu kadardı. Yani yeni gelen şeyler 2-3 tane yırtık getirmişler. Bir de bu devasa gemiyi getirmişler. Ha, bu arada devasa gemi deli gibi hasar vuruyor, onu söyleyeyim. Hani kalkandan falan yemiyor, direkt candan yiyor. Onun da bilgisini vereyim de. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.